Alıyorum.
Meram Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilen kooperatifler üyelerine anahtar sevinci yaşatmaya devam ediyor. Uluırmak Evleri Konut Yapı Kooperatifi'nde 96 aile daha anahtarlarını teslim aldı. Teslimine başlanan daireler ile birlikte bugüne kadar teslim edilen daire sayısı 564'ü bulurken teslim edilen ticari alan sayısı ise 44 oldu.
İstediğim katta çıktı çok şükür.
Ferhat Barkış, üye numarası 712.
İnşallah herkesin Allah gönlüne göre versin.
Meram'da zoru başardıklarını belirten Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, göz bebeklerimizden biri olan Uluırmak Evlerimiz son olarak 96 daireyi daha hak sahiplerine teslim etti. Toplam 7270 konutluk konut hamlemizde bugüne dek 1104 daire ve 73 ticari alan sahiplerine teslim edilmiş oldu. Sektörün içinde bulunduğu duruma rağmen ulaşılan bu rakamlar ilçemiz ve bizler adına gurur verici ifadelerini kullandı.
Mehmet Emin Üzülmez.
Aileleri ev sahibi yapmaya devam edeceklerini söyleyen Başkan Kavuş, yeni evlerin hak sahiplerine hayırlı olması temennisinde bulundu.